Biz okul döneriz ancak. Gelin mi yardıma?
Yok abi, hallettim.
Dur dene.
Hoca biz böyle yapacağız turu. O okulun önünde ben de böyle
İndirirken şeye dikkat et.
Canan abla da öyle değil mi Canan abla?
Aynen aynen.
Dur abi.
Biz bu arada tur yapacağız.
Sen arkayı tut.
Aynen aynen.
Ah keşke gidebilsem.
Bekleriz hadi.
Canan abla şey Hüsnü'yle beraber bu oda tur yapacağız.
Yavaş.
Biz de o hanımla okula.
O
Ne oldu? Bozuldu mu dengesi?
Yok, gönyesi bozuk diyor da ben öyle bir şey görmüyorum.
ya bir şey hissedersen durursunuz ya.
Bak terliklerin ipi arasında geçir düşmez.
Aynen.
Bu arabanın birbirine geçir o zaman düşmez daha.
<laughs>
Sağlam bağladık abi ya.
Bunu hallet de.
Hadi gidin.
Doğru.
Hadi bakalım.
Hadi biz gidiyoruz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Yolda gözlük alabilirsiniz alın yani.
Evet evet, gözlük bakacağız.
Gözlük şart.
Gözlük şart.
Sinek minek atar.
Doğru. Dostlar herkese selamlar. Şu an Muğla'nın Milas ilçesindeyim. Türkiye'ye döndüm. Türkiye'de 3 hafta ailemin yanında dinlendim. Enerjimi topladım. Gerçekten o 4-5 aylık tur beni yordu. İstanbul'a döndükten sonra dinlenmek çok iyi geldi bana. Tekrardan bir şey yapmak istedim. Aklıma bisikletle Türkiye'yi gezme fikri geldi. Bisiklet alıp yaklaşık bir hafta içinde tüm hazırlıklarımı tamamladım. Eksiklerim mutlaka vardır. Yolda öğreneceğim ne eksik ne değil. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Bisiklet sürmeyi en son küçükken sürüyordum. Yollardayım yine. Bilmediğim yollarda Türkiye'yi gezeceğim. Zor olacak büyük ihtimalle ama gerçekten keyifli oluyor zor rotaları gerçekleştirmek, yapmak. Benim geçen sene yürüdüğüm Likya yolunda tanıştığım bir arkadaşım vardı. Muğla'dan Gökten Reis. <laughs> Görüyorsunuz şu an o da önümde bisiklet sürüyor. Muğla'dan başlamak istedik Türkiye turuna. Muğla'nın Milas ilçesindeyiz. Ege'den Akdeniz'e doğru süreceğiz. Akdeniz'den Güneydoğu, Doğu Anadolu ve Karadeniz'e doğru devam edeceğiz. Hedefimiz böyle. Gerçekleştiremeyebiliriz. Gittiğimiz yere kadar gideceğiz. Çünkü yani biraz keyifçi şekilde süreceğiz. Keyif yapa yapa gideceğiz. Kamp ata ata geçeceğiz. Çadırımız var, her şeyimiz var yani. Kendi yemeğimizi yine kendimiz yapacağız. Bu arada mikrofon aldım arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur. <laughs> Normalde bir önceki videolarda fark ettiğiniz gibi sesim gerçekten çok kötü geliyordu. Çünkü kameranın mikrofon özelliği pek iyi değildi. Bazen güzel ses alıyor, bazen kötü ses alıyordu. Şu an güzel bir mikrofonum var. Şu an güzel bir mikrofonum var ama mikrofonun da dead cat'i yok. O yüzden belki biraz rüzgar geliyor olabilir, rüzgar sesi. Yani ben de aslında mikrofonlu ilk kez bir gezi planladım ve yapıyorum. Akyaka'ya doğru gidiyoruz. Akyaka'da buradan 60 kilometre uzaklıkta. Manzarayı görüyorsunuz değil mi? Mükemmel ya. Göktan'ın babası burada öğretmen, ilkokul öğretmeni, aynı zamanda müdür. Onların evinde 2-3 gün konakladım. Şimdi beraber Göktan'la mükemmel manzaraya karşı Akyaka'ya gidiyoruz. 60 kilometre süreceğiz değil mi?
Süreceğiz abi bugün. Hedef o. Bakalım.
Aynen. Bu arada yol düz bir yol ama sadece bir 400 metrelik bir çıkışımız olacak galiba değil mi?
Bir iki defa yokuş çıkacağız. Onun dışında
Aynen, çok küçük bir çıkış galiba. Öyle umuyoruz. <laughs> Bakalım.
Alatepe yokuşunu bitirdik abi.
Alatepe'ydi değil mi orası?
Aynen.
Aynen. Abi, burası gördüğünüz gibi dümdüz aşağıya gidiyor arkadaşlar.
Gerisi çok da şey değil.
Hiç pedal bile çevirmiyoruz. Oğlum bu erimiyor ya. Baksana şuna. Şöyle bir su aldık. Adamı buzlu su istedik adamdan. Bildiğimiz buz kütlesi verdi. Su vermedi ki. Buldun mu abla? Birleşik yazacaksın ama yersiz. Yersiz yönsüz birleşik. Siz burada çalışıyor musunuz abla? Burada çalışıyor musunuz? Burası restoran mı ne? Gözleme yeri. Ne kadar bir gözleme? İyi. Biz geçen sene ne kadar yiyorduk?
Geçen sene 120'ye falan yiyorduk.
Ha.
Likya yolunu yürüdük biz beraber abla da. O ara 120 falan da Likya yolunda.
Fethiye'den Antalya aynen. Değişmemiş çok yani fiyatlar. Yani o bence lastiğin içinden bir şey geçmemiş de şey olmuş gibi.
Çizik atılmış gibi böyle.
Hani orası öyle olacakmış da ağırlıktan falan olmuş gibi.
Aynen.
Şurası mıydı? Nereydi?
Basayım abi.
Heh, şurasıydı. Bir daha şey yap bakayım. Bu iyiymiş lan.
İnşallah tutuyordur da yani.
İşte hani şey gibi iyi duruyor.
Şuraya da bir tane yapayım. Burada gitti gidecek yani.
Lastiği tamir ettik. Biraz dinleniyoruz.
Dostlar şimdi lastiği tamir ettik. Yorucuydu. Sen de selam söyle annene.
Ay, onun da selam var, hadi gel.
Gerçekten umarım bir daha inmez lastik. Aldığım yama çok kaliteli bir yama değil. Sürekli yanlarından hava kaçırıyordu. Değiştirdik yamayı ama her an bir ses gelebilir yani çıs diye. En yakın şehirden yama alacağız. Yoksa birader götürmez bizi bu.
Götürmez abi. Ya şöyle uhu yapıştırıcılı falan bir yama lazım.
Aynen öyle. Aa, bunlar ne yapıyor ki oraya? Toz duman içinde orası. Abi şuradan bir su doldursam 2 dakika. Selamünaleyküm.
Davut Usta bunu bilen bilir, bilmeyen hiç bilmez. Bu işte kimse yok.
Ah, abdest aldım sanki ha.
Yok, bak alıyor çocuğu. Herkes alacak abi.
Of. Çok fena. Şunlara boşaltacağım çünkü yer yok. Ne oldu? Şey oldu mu? Ben de.
Abi böyle bu yokuş var. Bundan sonra bir tane daha var. Dümdüz.
<laughs> Elimizle çıkartacağız artık, yapacak bir şey yok. Fena. <laughs> Çok dik yokuş ve virajlı. Arka tekerin havası inanılmaz derecede inik.
Dostlar, şimdi Akbük'e inmeden manzara noktasındayız. Şu aşağıda gördüğünüz yer var ya, orası Akbük. Biz Akyaka'ya bugün varamayacağız. Çünkü Akyaka teker patladığı için çok uğraştık tekerle. Gerçekten 2-3 saat zaman kaybettik ve geç çıktık bugün. O yüzden bu gece Akbük'te kalacağız ve Akbük'te kalmak da çok iyi. Gerçekten inanılmaz bir manzara var buradan bakınca. Şuraya bakar mısınız abi, böyle bir manzara nerede var ya? O kadar ülke gezdim. Nadir yani şöyle bir yer görmek. Bilmiyorum kameradan ne kadar iyi gözüküyor ama buradan çıplak gözle manzara noktası Akbük çok güzel görünüyor. Dostlar şimdi Akbük'e indik. Çok güzel bir manzara var. Gerçekten şöyle göstereyim size. Burada ücretsiz kamp kurabileceğimiz bir yer bulmamız gerekiyor. Biraz zor gibi. Ama şansımızı bir şekilde deneyeceğiz. Abi şu manzara gerçekten çok iyi. Bu arada Balkanlara çok benziyor biliyor musun burası? Şöyle şu görüntü.
Koy abi buraya.
Ha?
Koy oluyor hep buralar.
Çok iyi koy ya. Gerçekten çok iyi koy. Yarın yüzeriz burada. Sonra çıkar devam ederiz.
Aynen.
Makarna falan alalım bulursak.
Şurada bir market gibi bir şey var, oraya bir bakalım.
İçeri falan da sorarız. Biz buraya bakalım. Balık ekmek, döner, köfte, tost diyor. Meşrubatlar.
350 VC 40 30.
Meşeli. Gerek yok. Tuzlu tuzlu <laughs> gideriz. Burada yok gibi ya. Bir sorayım ben yine de. Kolay gelsin abi. Burada makarna var mı? Böyle paket. Paket.
Varmış.
Var mı? Alalım yapalım. Su koyarız bir de, tamam işte. Aynen onlardan biri olabilir, evet. Güzel. Ne kadar bu abi? 40. Dur bir dakika, cüzdanı getireyim.
Dostlar böyle bir makarna aldık. Şimdi bu makarnayı tenceremizde yapacağız. Ocağımız var, tenceremiz var. Çünkü burada bir yemek en az 300 liradan 400-500 liradan başlıyor. Baksanıza duş bile 50 lira diyor. Tuvalet 40 lira diyor. Nasıl ya tuvalet 40 lira? Gerçek mi bu acaba? Şöyle göstereyim. Vay be. Yani nasıl 40 lira anlamadım ben ya. Gerçek mi? Ne aldın? Tamam. Vay be. Çok pahalı değil mi ya? Tuvalet niye öyle? Duşla tuvalet aynı fiyat.